Atyarışı.com idman pistini sunar.
Değerli yarışseverler, 5 Şubat Çarşamba günü Şanlıurfa Hipodromu'nda 9 koşulu bir program ekranlara gelecek. Birinci koşu saatler 17:15'i gösterdiğinde başlayacak. Şimdi idman pisti programını izliyoruz. 1 numaralı Yeşil Asma iç pistte 600'ünü 47,5, 400'ünü 32,5 yaptı. Abdullah Çankaya ile 3 Şubat'ta çalıştı. 2 numaralı Aka Çiçeği iç pistte çalıştı. Bu at Sait Çelik'te 3 Şubat'ta binini 1.00, 400'ünü 30.2 yaptı. 3 numaralı Akdeniz Gülü iç pistte Ahmet Hasan Bayar'la galop gerçekleştirdi. 645, 400'ü 29,5 oldu. 4 numaralı Çaçan Gülü iç pistte kenter yaptı. Mehmet Şakir'le 3 Şubat'ta. 5 numaralı Demir Döven Kızı iç pistte 858,5, 400'ünü 30,5 yaptı. Mahmut Ünlü ile 1 Şubat'ta çalıştı. 7 numaralı Hacerova iç pistte çalıştı Necmi Altın'la 1 Şubat'ta 800'ü 57.4, 400'ü 29.4 oldu. 9 numaralı Olgova iç pistte 800'ünü 1.00 ile 400'ünü 29.6 ile tamamladı. Sait Çelik'le 3 Şubat'ta çalıştı. 11 numaralı Zübüş Hanım Yunus Çelikbaş'la 3 Şubat'ta çalıştı. 644, 400'ü 29.1 oldu. 4 numaralı Dragster 400'ünü 28.7 yaptı. Bu sprintini İsa Katar'la gerçekleştirdi. 6 numaralı Mir Şeşen iç pistte çalıştı. Aziz Akdemir'le 858, 430.1 olarak tamamlandı. 7 numaralı Aybenizlim sprint yaptı. 428.2 oldu. Üstünde Mehmet Ali Akgöbek var. Çalışma tarihi 3 Şubat.
9 numaralı Lord Şahı ekranlara geldi. Sait Çelik'le 1 Şubat'ta çalıştı. 643.9, 429.3 oldu. 13 numaralı Caner Bay iç pistte çalıştı. Öndeki at, arkada Gökkara vardı. Fethullah Felhan'la 856, 400'ünü 28 olarak tamamladı. 1 numaralı Hatun Ana iç pistte kenter yaptı Çetin Can Polat'la. 3 numaralı Kraliçe Deva Sena ekranlarda sprint yaptı. 214.7 oldu Yunus Çelik başta 3 Şubat'ta. 4 numaralı Sahil Güzeli iç pistte çalıştı Hasan Sökmen'le 3 Şubat'ta 600'ünü 42.6, 400'ünü 29'da tamamladı. 6 numaralı Derman Kız Suphi Doğan idaresinde 3 Şubat'ta 600'ünü 44.8, 400'ünü 29.5 olarak tamamladı. 8 numaralı Kırmızı Biber ekranlara geldi. Kenter yaptı Apranti ile 3 Şubat'ta. 9 numaralı Kilite ekranlara geliyor. Mehmet Ali Akgöbek'le 3 Şubat'ta 600'ünü 45.9, 400'ünü 31 yapıyor. 10 numaralı Küçük Ofyon ekranlarda iç pistte kenter yaptı Mustafa Işık'la 2 Şubat'ta. 11 numaralı Prime Girl iç pistte çalıştı. Sayı Çelik'le 3 Şubat'ta galop yaptı. 858.5, 429.5 oldu. 1 numaralı To You Yo iç pistte çalıştı Mehmet Arslan'la 854.6, 400'ünü 26.6 yaptı bu at. 2 numaralı Habuşe iç pistte 600'ünü 41'lik, 400'ünü 26.3'lük çalışmayla tamamladı Eyüp Sinanoğulları idaresinde 31 Ocak'ta.
3 numaralı Arya Lina iç pistte çalıştı Neşet Doğan'la 3 Şubat'ta 853.8, 400'ünü 26.7 yaptı. 5 numaralı Duygulu Kız sprint yaptı, 427.2 oldu. Mehmet Şakir'le çalıştı 3 Şubat'ta. 6 numaralı Tezgahtar Nebahat sprint yaptı, 400'ü 26.4 oldu. Mehmet Şakir'le 3 Şubat'ta. 7 numaralı Lucky Rain Girl iç pistte çalıştı Aziz Akdemir'le 1 Şubat'ta 600'ünü 41, 400'ünü 27 olarak tamamladı. 8 numaralı Mavi Umutlar 600'ünü 40.8, 400'ünü 26.7 olarak tamamladı Vedat Kızmaz'la 1 Şubat'ta. 9 numaralı Boyraz Gülü 857.6'lık 400'ünü 28.5'luk çalışmayla sonuçlandırdı. Burhan Sarıdal'la çalıştı. 11 numaralı Lady Artemis 639.3, 400'ünü 25.9 yaptı Aziz Akdemir'le 3 Şubat'ta. 12 numaralı Melis Hanım iç pistte 852, 400'ünü 26.4 yaptı Abdullah Cankaya ile 3 Şubat'ta. 13 numaralı Meryem Sultan iç pistte 600'ünü 42.2, 400'ünü 27.8 yaptı Mustafa Işık'la çalıştı 3 Şubat'ta. 14 numaralı Tayyavi Güzeli sprint yaptı Fethullah Ferhan'la 3 Şubat'ta 400'ünün karşılığı 26.5 oldu. 1 numaralı Black Mustang ekranlara geliyor. 600'ünü 40.2 ile 400'ünü 26.6 ile sonuçlandırıyor İsa Katar'la 31 Ocak'ta. 2 numaralı Kara Kara iç pistte çalıştı. 640.4, 427.4 oldu. Yunus Çelikbaş'ta çalıştı. 4 numaralı Hard as Rock 859.5, 428 yaptı Tolga Yılmaz'la 3 Şubat'ta.
5 numaralı Solid Friend iç pistte çalıştı. 642 427.2 oldu Yunus Çelik başta 3 Şubat'ta. 6 numaralı Ortak Güç 853.5 400'ünü 28.5 yaptı İsa Katar'la 1 Şubat'ta çalıştı. 7 numaralı Sweet Passing 856 ile 400'ünü 27 ile tamamladı. Mehmet Emin Doğan'la çalıştı bu at. 9 numaralı Devil's Advocate iç pistte çalıştı. 600'ünü 38.5 400'ünü 25 yaptı Mehmet Doğan'la 3 Şubat'ta. 11 numaralı Gözü Kara Batı'nın iç pistte çalıştı. Yusuf Cengiz'le 3 Şubat'ta 600'ünü 45 ile 400'ünü 29 ile sonuçlandırdı. 13 numaralı Baba Merdo iç pistte çalıştı. Mustafa Işık'la 3 Şubat'ta çalıştı. Bu at 600'ünü 41.5 400'ünü 27.9 yaptı. 14 numaralı Wingless Wind 600'ünü 41.1 ile 400'ünü 27.2 ile tamamladı Tolga Yılmaz'la 3 Şubat'ta. 1 numaralı Bandolero 856 428.8 yaptı. Mehmet Emin Doğan'la çalıştı 3 Şubat'ta. 2 numaralı Bold Line iç pistte sprint yaptı. 430.5 oldu Sergen Turan'la 3 Şubat'ta. 3 numaralı Doğan Türk Bey'i ekranlara geliyor. 644.6 429.4 oluyor. Mehmet Şakir'le çalışıyor bu safkan. 5 numaralı King İhsan 600'ünü 43.2 400'ünü 28 yaptı. Necmi Altın'la çalıştı 3 Şubat'ta. 6 numaralı The Perfect Nihat 400'ünü 25.7 yaptı. Sprintini Hüseyin Altın Kılıç'la gerçekleştirdi.
7 numaralı Blue Queen 856.3'lük 400'ünü 28.9'luk çalışmayla sonuçlandırdı Çetin Can Polat'la. 1 numaralı Remili Kız Kenter yaptı Burhan Sarıdal'la 3 Şubat'ta. 2 numaralı Başalp 400'ünü 29.8 ile tamamladı. 3 Şubat'ta Yusuf Cengiz'le gerçekleşti bu sprinti. 3 numaralı Karapınar Aslanı iç pistte 1000'ini 1.13.5, 400'ünü 29.5'la tamamladı Aziz Akdemir'le 1 Şubat'ta. 5 numaralı Özer Dinç iç pistte çalıştı Abdullah Çankaya ile 3 Şubat'ta 856.4, 400'ünü 27.7 yaptı. 6 numaralı Reber iç pistte 858'lik 400'ünü 30.3'lük çalışmayla tamamladı Mehmet Doğan'la 1 Şubat'ta. 7 numaralı Sarraftay 600'ünü 45.1, 400'ünü 30 yaptı Yunus Çelikbaş'ta çalıştı. 9 numaralı Muş Fırtınası iç pistte 400'ünü 28'lik sprintle sonuçlandırdı. Üstünde Hacı Becene var. 14 numaralı Buğra Han iç pistte çalıştı Mehmet Şakir'le 600'ü 45.5, 430.4 oldu. 1 numaralı Ela Kız iç pistte 800'ünü 1.01, 400'ünü 31.6 yaptı Abdullah Çankaya ile 3 Şubat'ta. 2 numaralı Alşir'in Kızı iç pistte 400'ünü 31'lik sprintle sonuçlandırdı Hüseyin Altunkılıç'la 3 Şubat'ta. 3 numaralı Asel Naz iç pistte Burhan Sarıdal'la çalıştı 859.5, 430.7 oldu. 4 numaralı Cehter iç pistte 800'ünü 1.01, 400'ünü 31.5 yaptı Mehmet Emin Doğan'la 1 Şubat'ta.
5 numaralı Elvin Kız iç pistte 800'ünü 1.01.8, 400'ünü 32.2 yaptı. Yusuf Cengiz idaresinde 3 Şubat'ta çalıştı. 6 numaralı Esmer Hanım iç pistte sprint yaptı. Fethullah Felhan'la 31 Ocak'ta 400'ünü 30.7 olarak tamamladı. 7 numaralı Hatun Hat kenter yaptı. Levent Taptik'te 3 Şubat'ta. 8 numaralı Keynek Sement iç pistte 400'ünü 29 ile tamamladı. Bu sprintini Yusuf Cengiz'le gerçekleştirdi. 9 numaralı Sadık Kızım iç pistte çalıştı. İzzettin Güreke ile 1 Şubat'ta 856 400'ünü 30 yaptı. 1 numaralı No Zara 855 ile 400'ünü 27.3 ile tamamladı. Yusuf Cengiz'le çalıştı. 2 numaralı Calibration 638 400'ünü 24.3 yaptı Ahmet Hasan Bayar'la. 3 numaralı Altuğ Bey binini 1.07.7, 400'ünü 27.3 yaptı Mehmet Arslan'la 1 Şubat'ta. 4 numaralı Asabi iç pistte 852.5, 400'ünü 26.5'la tamamladı. Mehmet Ali Aktürk'le çalıştı. 5 numaralı Punch Mahal İsa Katarlı 3 Şubat'ta 853, 400'ünü 26.2 yaptı. 6 numaralı Saf Krom 639.9, 400'ünü 24.4 ile tamamladı İzzettin Güreköylü 3 Şubat'ta. 7 numaralı Takip Et Beni 800'ünü 53.1, 400'ünü 26.4 yaptı. Pistte ters çalıştı İsa Katar'la 31 Ocak'ta 7 numaralı Takip Et Beni. 8 numaralı Doru Güç binini 1.11.4, 400'ünü 28.2 yaptı. 3 Şubat'ta İzzettin Gürekeyli.
9 numaralı King Balotelli Fethullah Felhan'la 3 Şubat'ta 800'ünü 53.2'lik, 400'ünü 28'lik çalışmayla tamamladı. 10 numaralı Trader iç pistte sprint yaptı Hüseyin Altınkılıç'la 400'ünün karşılığı 26.7 oldu. 11 numaralı Arsiyan Tolga Yılmaz'la 1 Şubat'ta çalıştı. 1000'i 1.12.5, 400'ü 28.5 oldu. 13 numaralı Şanlıtay 1000'ini 1.09.4, 400'ünü 29 yaptı. Eyüp Açık Göz'le çalıştı 1 Şubat'ta. 14 numaralı Kutup Kızı iç pistte kenter yaptı Hikmet Sarıdal'la. 15 numaralı Mr. Jingles iç pistte çalıştı Abdullah Çankaya ile 1 Şubat'ta 853.2, 427.2 oldu. Sayın yarışseverler, 5 Şubat Çarşamba günü Şanlıurfa Hipodromu'nda 9 koşulu bir program ekranlara gelecek. Birinci koşu saatler 17.15'i gösterdiğinde başlayacak. İdman Pisti programımızı izlediniz. Bizleri dinleyip izlediğiniz için teşekkür eder. Bol şanslar dileriz.
Atyarışı.com idman pistini sundu.